Sağımdan solumdan vızır vızır kurşunlar geçiyor. Tepeme her an bir bomba inebilir. Ama umurumda değildi. Aklımda ölüm korkusu yerine sadece Bahar vardı. Gündüzümde, gecemde, Bahar. Ölümü gördüm Selim. Soğuk nefesi her an ensemdeydi. Sadece bir tek korkum vardı. Bahar'ı ve oğlumu bir daha görememek. Ben her şeyi berbat ettim. Şimdi buradayım. Ama benden çok uzakta. Ona bir türlü yaklaşamıyorum. Ne diyeceğimi, nasıl davranacağımı kestiremiyorum. Öyle çaresizim ki. Selim, bana yardım et. Ne olursun. Karımı geri kazanmam için bana yardım et.
Ay Allah.
Ne oldu aşkım?
Sana çay ve kurabiye getirdim ama döktüm birazını.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ee, ben en iyisi sana yeni bir çay getireyim.
Peki. Bardağı götür.
Aa, hayatım bardağı almaya şey yapmışım, e, unutmuşum bardağı, onu almaya geldim hayatım.
Bak hepsi dökülmemiş. Bunu içeyim. Boşuna yorulma, tamam sevgilim?
İyi sen bilirsin. Tamam. Aşkım bak vallahi içim rahat etmedi. Ben sana yeni bir çay getireyim, ister misin canım?
Bebeğim gerek yok diyor.
Ya ben, ay Onur ne yaptın?
Ay Pınar'cığım. Ya gerek yok diyorum.
Neden orada duruyorsun Dilruba? Gelsene.
Öyle derin düşünüyordun ki bölmek istemedim.
Olur mu? Gel karşılıklı birer kahve içelim.
Peki içelim Fikricim. E, bugün neler yaptın Fikricim? Bütün gün yoktun ortalıkta.
Rutin bir gündü. Yürüyüş yaptım. Sonra arkadaşlarla kulüpte buluştuk.
Demek arkadaşlarınla buluştun. Aman ne güzel. Ne zamandır evden çıkmıyordun.
Özlemişim hepsini.
Hangi arkadaşların vardı? Ben tanıyor muyum hepsini?
Sanmam, karşılaşmadın hiçbiriyle.
Heh. Sen zahmet etme, ben bakarım.
Öyle aniden fırlamasaydın Dilruba yine tansiyonu fırlayacak.
Bir şey olmaz, merak buyurma sen. Alo buyurun.
Alo?
Alo kimsiniz?
Siz kimsiniz?
Siz kimsiniz beyefendi?
Ben Mehmet Fikri'yi aramıştım. Yanlış oldu galiba.
Doğru aramışsınız efendim.
Aa, Dilruba Hanım siz misiniz yoksa? Afyon'dan akrabasıyım ben, Turgut Söğütlü.
Evet efendim, ben eşiyim. Kendisi yanımda. Müsaade buyursanız vereyim.
Tabii.
Selamlar, saygılar.
Selamlar bizden.
Afyon'dan Turgut Bey'miş.
Ha, öyle mi? Merhaba Turgut'cum, nasılsın?
Alo, Mehmet Fikri. E, bir sesini duyalım dedik.
Neye baktığını neden bana göstermiyorsun? Bak gördün mü yine kapattın. Sen kesin bir işler çeviriyorsun.
Pınar çalışıyorum diyorum ya sana.
Sen böyle gece gündüz çalışmazsın. Başka bir iş var bunun içinde. Yoksa sen kızlarla chat falan mı yapıyorsun ha?
Hayda bir bu eksikti. Ne alakası var Pınar?
Göster o zaman ne işiymiş bu, bakacağım ben. Ver.
Ya, ya Pınar saçmalama bak kızdırma beni.
Sen günlerdir kızdırıyorsun beni zaten. Bu gece bu muammayı çözeceğim ben. Ver.
Ya bırak Pınar.
Ya bırakır mısın?
Kendine gelir misin lütfen?
Ya bırakır mısın Onur?
Pınar!
Ya bırak. Ah. İnanamıyorum ya. Bu aptal oyun için mi biz günlerdir ihmal ediliyoruz?
Ne var? Kafam dağılıyor.
Onur, senin iki tane çocuğun var. Onlarla oynayarak da kafanı dağıtabilirsin.
Bana ne yapıp ne yapmayacağımı söylemenden nefret ediyorum Pınar.
Gerek duymasam söylemem Onur çünkü.
İstediğimi yaparım tamam mı? Burası benim de evim. Her şeye karışmandan bıktım artık.
Ben mi her şeye karışıyorum?
Evet her şeye.
Yeter ama ya, kardeşimi uyandırdınız.
Tamam bir tanem. Tamam canım, geldim.
Özür dilerim kızım. Bazen annenle bağırışmadan anlaşamıyoruz.
Gerçek dostum benim.
Çok içtin be Gökhan.
Boş ver. İşte dost dediğim böyle olur. Selim, ben çok şanslı bir adamım. Neden? Çünkü sen Bahar konusunda hep yanımda oldun. Hep.
İstersen gidelim ha, ne dersin? Bir an önce yatar uyursun.
Olmaz. İçeceğim ve sadece Bahar'ı düşüneceğim. Bahar'ımı. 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 Bahar'a. Ha?